Skolyoz tedavisinde alçılama, korse kullanımı ve cerrahi dışında etkin tedavi yöntemleri var mı? Bu da çok tartışılan ve aslında çok sorulan sorulardan biri. Çocuğumuz yoga yapsa, çocuğumuz pilatese gitse, çocuğumuz yüzse, egzersiz yapsa ya da çocuğumuz fizik tedaviye gitse, acaba çocuğumuzun skolyozunu bu yöntemlerle tedavi edebilir miyiz? Şimdi direkt olarak söyleyeyim, bu yöntemlerin hiçbirisinin skolyoz tedavisinde etkin olduğunu düşünmüyoruz. Ama buna karşılık bu yöntemlerin bir kısmını skolyoz hastası olan çocuklarda, hatta erişkinlerde de öneriyoruz. Önerdiğimiz tedaviler genellikle egzersiz temelli olan tedavilerdir. Çocuğumuz pilatese gitsin mi? Evet gitsin. Ya da ben pilatese gideyim mi? Benim skolyozum var. Evet gidin. Yüzebilir miyim ya da egzersiz yapabilir miyim? Tabii evet. Egzersiz yapmanızı öneririz. Burada da yüzmeye çok fazla takılmayın. Ne egzersiz yapmayı istiyorsanız ya da ne egzersizi devam ettirmeyi istiyorsanız onu yapın. Bunun bana ne yararı var? Şimdi egzersiz yapmanın ya da pilatese gitmenin iki tane ana yararı var. Bir tanesi genel form düzeyiniz yükseliyor. Kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Hani skolyozunuz olduğunu belki daha az düşünüyorsunuz egzersiz yaptığınız zaman form düzeyiniz yükseldiği için. Ağrınızı geçirebilir. Çünkü ağrı genellikle kaslarımızın yorulmasıyla ortaya çıkan bir şey. Egzersiz bunu nispeten ortadan kaldırabilir. Ve son olarak da özellikle pilates gövdemizi daha iyi kullanmamızı sağlıyor. Böylece aslında dışarıdan görünürlüğünü skolyozumuzun azaltıyor. Ama buna karşılık bu yöntemlerin hiçbirisi skolyoz derecenizi aşağı yukarı bir derece bile değiştirmez. Onun için hani skolyozumu tedavi etmek için egzersiz yapayım diye bir düşünce çok anlamlı değil. Diğerleri, yani kayropraktöre gideyim, işte yoga yapayım ya da fizik tedaviye gideyim. Aslında pratik olarak egzersiz değeri dışında, ki egzersiz değerleri de nispeten tartışılır çünkü egzersizde siz aktif olarak bir şey yapıyorsunuz. Buna karşılık fizik tedaviye gittiğiniz zaman genellikle pasif uygulamalarla karşılaşıyorsunuz. Bunların pratik olarak aslında skolyozunuzu tedavi etmekte herhangi bir değerleri olmadığını düşünüyoruz. İnternete bakarsanız bununla ilgili tek tük çok mucizevi tedaviler varmış gibi görünüyor ama bunların biz daha çok ya çok sporadik olduklarını ya da bir kısım hasta yanıltmaya yönelik yayın yapılmış olan yayınlar olduklarını düşünüyoruz.